Selamlar, merhabalar. Bu videoda siparişlerinizle ilgili nasıl risk kriteri belirlersiniz buna bakacağız. İsterseniz adım adım anlatmaya çalışayım. Müşterileriniz size sipariş veriyorlar ancak örnek olarak kapıda ödeme siparişi verdiler ve 3 kere 4 kere almadılar. Ya da kapıda ödeme siparişlerinizin haricinde havale siparişi verildi ve ödemesi yapılmadı. Bu müşterinizden tekrar sipariş geldiğinde bunu riskli olarak belirleyip ona göre adım atabilirsiniz. Bununla alakalı izlemeniz gereken yollardan bahsedelim. Öncelikle siparişler sekmesi altında risk kriterleri alanına giriyorsunuz. Bu bölümde risk kriteri ekle diye bir alan var, bastım. Müşterinizin adıyla soyadıyla, e-mail adresiyle, cep telefonuyla, TC kimlik numarasıyla, IP'si ile ve vergi numarasıyla risk kriteri belirleyebilirsiniz. İstediğinizi yazın. Bu isim soy isimli ve buradaki bilgilerle bir sipariş geldiğinde bu sipariş riskli olarak nitelendirilir. Nasıl göründüğünü göstereceğim tabii ki. Bunun haricinde buradan bir şey eklemek yerine direkt gelen sipariş üzerinden de bir kriter belirlenebilir. Örnek olarak herhangi bir siparişin içerisine girdiğinizde sayfanın en altında riskli sipariş kriteri olarak ekle seçeneği var. Basıyorum. Bütün sipariş bilgileri karşıma dökülüyor ve kaydediyorum. Kaydettikten sonra buradaki bilgilerle bir sipariş geldiğinde riskli olarak görüntülenecektir. Siparişi veriyorum. Nasıl göründüğünü hemen size gösteriyorum. Evet, siparişimizi verdik. İsterseniz inceleyelim. Bundan önce risk kriteri oluştururken buraya not da düşebilirsiniz. Mesela havale siparişi verip ödeme yapmıyor diye not düştüm. Bunu kaydediyorum. Biraz evvel şu mail adresiyle bir sipariş verdim. Nasıl göründüğüne bakalım. Siparişler bölümüne girdim. Burada yeni verdiğim siparişi gördüm. Sayfanın aşağısına kaydırdığımda bu siparişiniz oluşturduğunuz 16 ID'li risk kriteri gereği riskli olarak işaretlenmiştir uyarısı var. Tıklıyorum ve burada notumu görüyorum. Bu sayede de daha önce bu müşterimle alakalı yaşadığım problemi anlayabilir ve buna göre bir yol izleyebilirim. Siz de bu şekilde risk kriterleri oluşturup siparişlerinizi daha doğru yönetebilirsiniz.